Evet arkadaşım selam. İki inci dereceden denklemlerle beraberiz. İkinci dereceden denklemler arkadaşlar özellikle parabol grubunun iyi anlaşılması ya da matematikte derece denklemlerin iyi anlaşılması adına oldukça önemli sevgili arkadaşım. Şimdi arkadaşlar burada ikinci derece denklemden kastı nedir? Birinci derece denklem nedir? Bizler derece kavramından ne anlıyoruz? Ona bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bizler her zaman şu gruptaki denklemlerle işlemler yaptık arkadaşlar. 2x artı 4 eşittir 10. Öncelikle şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bakınız, bir denklemde bilinmeyenin üstü o denklemin derecesini tayin eder. Yani örneğin buradaki x ifadesinin üzerinde kaç var arkadaşım? 1. Demek ki bu birinci dereceden bir denklem. Peki arkadaşım buradaki x'in üzeri birinci dereceden. Bu birinci dereceden kaç bilinmeyenli bir denklem? Bir bilinmeyenli. Sebep bakın bir tane zaten x var sadece bilinmeyen. Peki arkadaşlar bu denklemimiz şöyle olsaydı. 2x artı 5y eşittir 14 gibi bir işlem olsaydı. Biz bunu ne yapacaktık? Arkadaşlar yine bakın denklemimiz her iki tane bilinmeyenin de üzerinde ne var? 1 var. Demek ki bu birinci dereceden bir denklem. Peki kaç tane bilinmeyen var? Birinci dereceden iki bilinmeyenli bir denklemden bahsederiz arkadaşlar. Şimdi diyelim ki yine 2x kare artı 5y olsa idi, işte atıyorum 20 olsun. Olsaydı arkadaşlar biz hangi dereceden diyecektik? Arkadaşlar hangi derece daha büyük ise o dereceyi alacaktır. Buna ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklem diyecektik arkadaşım. Şimdi arkadaşlar birinci dereceden denklem veya ikinci dereceden denklemler her zaman reel gruplarla ilgilenirler. Reel dışı gruplarla ilgilendikleri zaman biz zaten o sayıya ne diyoruz arkadaşlar? Reel olmayan ifadeler diyoruz. Nasıl ki atıyorum arkadaşlar siz x kare eksi 9 eşittir 0 gibi bir denklemde arkadaşım bu x'in iki tane eşitinin olduğunun işaretini veriyor şuradaki ifade bize. Der ki x'in iki tane çözüm kümesi var. X'in iki tane kökü var. Ya da bu denklemi iki tane ifade sağlıyor diyor arkadaşlar. Bakınız x eşittir eksi 9'u karşıya attım 9 oldu arkadaşlar. Buradan sen de biliyorsun x ya 3'tür ya da eksi 3'tür. Çünkü 3'ün de karesi 9, eksi 3'ün de karesi 9 yapıyor. Bakın iki tane neyimiz oldu? Çözüm kümemiz oldu arkadaşlar. Ya da çözüm kümemizin elemanı iki tane oldu.
Arkadaşlar bizler bunları kök diyoruz. Kök dediğimiz şey arkadaşım denklemi sağlayan değer demektir. Yani bu eşitliği sağlayan değer demektir. Aslında ikinci dereceden denklemlerde kök demek o denklemi sıfıra götüren değerdir arkadaşlar. Bu şekilde öğrenelim mutlaka bunu. Peki ya bu denklem şöyle olsaydı arkadaşlar? X kare artı 9 eşittir 0 gibi olsaydı peki ben ne yapacaktım? Arkadaşlar x kare eşittir eksi 9 olacaktı. Artı 9'u karşıya atacaktım. Peki arkadaşlar hangi sayının karesi eksi 9 yapar? Hiçbir sayının, aslında hiçbir reel sayının karesi eksi 9 yapmaz arkadaşlar. O halde ben bunu şöyle diyecektim. Bu sistem reel sayılarda tanımlı değildir. Elemanı değildir diyecektik arkadaşlar. Ya da bu sistem reel sayılarda tanımlı değil, reel olmayan yani karmaşık sayıların bir kümesinin elemanıdır diyecektik sevgili arkadaşlar. Peki ikinci dereceden denklem, birinci dereceden denklem. Arkadaşlar bizler birinci dereceden denklemi ax artı b şeklinde doğrusal olan denklemler diye deniyor arkadaşlar. Bu grupta ne yapacaktık arkadaşlar? Tabiri caizse bu şekilde anlatıyoruz. Bakın a'nın ve b'nin ifadesini biz biliyoruz. Peki bu birinci dereceden denklem. Arkadaşım ikinci dereceden denklem dediğimiz şey ne? İkinci dereceden denklem de şu oluyor arkadaşlar. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 gibi denklemlere arkadaşlar bizler ikinci dereceden denklemler diyoruz. Bakın burada önemli olan birkaç ifade var. Arkadaşım şunu kaçırmayacaksın. A'nın ne olduğunu, B'nin ne olduğunu ve C'nin ne olduğunu asla unutma arkadaşım. Bakın bu denklemlerle alakalı çalışmalar yapalım. Ondan sonra direkt sorulara geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar buradan bir tane denklem yazalım. Örneğin x kare eksi 5x artı 6 eşittir 0 gibi bir denklem yazalım. Bakınız arkadaşım. Bu denklemde ya da ikinci dereceden bir denklem grubunda bizler şunu yapacağız. Bunun çözüm kümesi nedir? Şimdi bunun çözüm kümesini arkadaşlar birkaç farklı şekilde, birkaç farklı yöntemle, birkaç farklı teknikle yapacağız arkadaşlar. Ancak öncelikle bu denklemde bulduğumuz ifadelere biz ne diyoruz arkadaşlar? Çözüm kümesi ya da kök diyoruz arkadaşlar. Peki bu köklere, bunun madem ki iki tane kökü var arkadaşlar, bu köklere x1 ve x2 diyelim mi? Dedik.
Bak arkadaşım, bu iki tane kökün bizden bazı işlemlerini isteyeceklerdir. Örneğin toplamını, örneğin farkını, örneğin çarpımını isteyeceklerdir. Çünkü bunlar bizim için çok önemli arkadaşım. O halde bu köklerin toplamı ne oluyormuş arkadaşlar? X1 ve x2'nin toplamı arkadaşım eksi b bölü a'dır. Yani eksi 5'i nereye böleceğim arkadaşım? Buraya böleceğim. Bakın a'nın, b'nin ve c'nin yerlerini çok iyi ezberle. Çok iyi bil. Peki kökler toplamı buymuş. Eksi b bölü a. Kökler çarpımı nedir arkadaşlar? Yani ben bu iki tane kökü bulsam ve bu iki tane kökü birbiriyle çarpsam ne yaparmışım? Arkadaşlar denklemde c bölü a'ya işaret eder ya da c bölü a'ya karşılık gelir arkadaşım. Buradan bakın bunu bulalım. Eksi eksi 5 bölü arkadaşlar a kaç? 1. O da eşittir. Eksi eksi artı olacaktır. Arkadaşlar bu ifadede direkt 5 olacaktır. Demek ki bu sistemin kökler toplamı neymiş? Artı 5 imiş. Arkadaşlar kökler çarpımı. Kökler çarpımı c bölü a dedik. C nedir bakın bunun? Artı 6 bölü x'in katsayısı yani 1 olacak arkadaşlar. Bu da eşittir 6 olacaktır sevgili arkadaşım. Arkadaşlar kökler farkından bahsedeceğim ben. Bakınız x1 eksi x2 tabii ki arkadaşlar bunlar mutlak değer içerisinde olacaktır. Hangisi büyük hangisi küçük onu biz bilemiyoruz. Onun için arkadaşlar bu mutlak değer içinde olacaktır. Şimdi biraz sonra öğreneceğim diskriminant yani delta değerinin kök içindeki ifadesi bölü mutlak a olacaktır sevgili arkadaşlar. Yani iki kökün farkı kök içinde delta bölü mutlak a olacaktır arkadaşlar. Peki arkadaşım bu delta dediğim arkadaş ne işe yarar? Daha doğrusu şu diskriminant dediğim şu üçgen arkadaş ne işe yarar? Bak arkadaşım delta eşittir. Onu bakın çok önemli olduğu için özellikle kırmızı kalemle yazıyorum. Ne olursun çok iyi anla. B kare eksi 4ac'dir arkadaşım. Yani b'nin karesinden 4ac'yi çıkarttığınızda işte arkadaşlar neye ulaşırsınız? Buna ulaşırsınız. Peki bu şu denklem için konuşalım. B nedir arkadaşlar? Eksi 5'in karesi. Eksi 4 çarpı A kaç? 1. C kaç arkadaşlar? Artı 6. Peki arkadaşlar burası bakın 25. Eksi 6 kere 4 24 arkadaşlar. Delta eşittir. Kaç oldu arkadaşım? 1. Bak canım arkadaşım benim. Delta demek bu derece denklemin röntgenini çekmek demek, filmini çekmek demek, onunla ilgili yorum yapmak demek. Şayet delta ile ilgili yorumumuzu da şuraya açalım arkadaşlar. Bakınız. Şayet delta büyüktür 0 ise iki tane kök var demektir.
Arkadaşlar delta şayet büyük sıfırda ise iki tane kökü var demektir. Bakın yorumluyoruz. Delta eğer büyükse örneğin buradan yorumlayalım. Delta kaç çıktı? Sıfırdan büyük çıktı. O halde arkadaşım delta sıfırdan büyük ise bunun yorumu ne? Bakın 1. Demek ki bunun iki tane reel kökü var arkadaşlar. Reel kökü var demektir bunun. Peki şayet arkadaşlar delta eşittir 0 ise burada aslında yine iki tane kök var arkadaşlar. Ama her ikisi de aynı kök olduğu için biz ona bir kök diyeceğiz. Ya da çakışık kök diyeceğiz arkadaşlar. Çakışık. Çakışık veya çift katlı kök. Hangisi sizin için uygun ise arkadaşlar çakışık kök dedik arkadaşım. Ya da şöyle der miyiz arkadaşlar? Bir tane kök var. Arkadaşlar bir tane kök var. Ama aslında bir tane kök dediğim iki tane kök var. Ama aynı kök olduğu için biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Bir tane kök var diyeceğiz. Arkadaşlar delta'nın küçük olduğu durumlar olacaktır sıfırdan. Bu ne demektir bize? Reel sayılarda tanımlı değildir. Arkadaşlar bu reel küme belirtmez de diyebilirsiniz ya da reel sayılarda tanımlı değildir diyebiliriz sevgili arkadaşım. Şimdi arkadaşlar deltayı öğrendik, kökleri öğrendik, kökler toplamı, kökler çarpımı ve kökler farkını öğrendik. Bunları ne olursunuz unutmayınız arkadaşlar. Çünkü bol miktarda bunlarla ilgili sorular geliyor. Ve derece denklemlerle alakalı kök bulmayı göreceğiz biraz sonra. Hadi bakalım arkadaşlar, sorular başlasın.